Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyun oynamayacağız. Gecenin saat 12'si oldu. Geç attım bu videoyu biliyorum. Sabah izleyenleriniz olabilir. Gece izleyenleriniz olabilir. Kısa olacak zaten. Arkadaşlar edit yaparken kullandığım uygulamaları bana çok soruyorsunuz. InShot'u kullanıyorum arkadaşlar edit yaparken ve Esports Logo Maker. İkisi çok değerli benim için. Ondan sonra Thumbnail Maker for You YouTube. Bu arkadaşlar kapak resmi yapıyorum bunlarla. Küçük resim yapımcısı mesela Mobizen'le zaten video çekiyorum. Mobizen'in bu arada M işaretinin kaldırılışının videosunu istiyorsanız bu videoya 10 like atın arkadaşlar. Ondan sonra KineMaster bildiğiniz gibi artık bundan sonra onunla gideceğiz. Facecam açıyorum bildiğiniz gibi. Sonra Filmmaker ve PicsArt arkadaşlar. İkisi de çok değerli. PicsArt'tan arkadaşlar outro'mu, intro'mu ayarlıyorum. Filmmaker'dan da edit yapıyorum. KineMaster'dan kamerayı ayarlıyorum sadece. KineMaster İngilizce olduğu için, Filmmaker Türkçe olduğu için arkadaşlar daha rahat edit yapabiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Edit uygulamalarım bunlar da, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum. 10 like gelsin. Mobizen işaretinin kaldırışını da çekeceğim arkadaşlar.